Arkadaşım özür dilerim, geri geldiğini de farkındayım.
Ya nasıl özür dilerim ya? Kornaya basıyorum, arabana vuruyorum. Kulaklarım nerede ya?
İyi misin? Bir şeyin var mı?
İyi misin? Bir zararın var mı? Özür dilerim. Vallahi farkında değilim.
Abicim Allah'ım yarabbim.
Böyle bir şey olsa zaten yapmam.
Yemin ediyorum.
Arabamda su falan da açık.
Daha sıfır motor. Teşekkür ederim.
Arkadaşım zararım neyse karşılayayım. Farkında bile değilim olayın. Özür dilerim.
Tamam, sende bir şey var mı?
Nereden çıktığını da görmedim. Ne olduğunu da görmedim.
Sakin ol, tamam.
Allah'tan eldiven meldiven var ya. Allah kahretsin.
Var mı bir şey? Ben kendim doktorum. Çok özür dilerim.
Yok üstümde başımda bir şey yok.
Çok özür dilerim.
Yok tamam teşekkür ederim de yani.
Farkında bile değilim.
Tamam, siz de şey yapmayın. Titremeyin bu kadar. Olur.
Ben yani nereden çıktığını
Önemli değil.
Sende var mı bir şey abi?
bile bilmiyorum. Hani anlamadım, olayı da anlamadım. Sadece arabaya vurulunca durdum.
Sende bir şey var mı?
Size de mi bir şey oldu?
Kiralık da bir şey yok ama şimdi bana bir şey diyecekler mi onu düşünüyorum.
Ha, hiçbir şey yok. Siz farkında değildiniz de ben karşıdan baktım, bayağı geri geri geldiniz yani.
Ben mi kaydım?
Siz kaydınız hanımefendi yani. Ben de kaydım.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Kafam çok karışık.
Tamam, belki karışık.
Çok özür dilerim.
Olabilir, olabilir.
Bayağı yani bayağı arkadaşlar buraya doğru getirdi.
Ben geldim.
He. Çünkü o geldi.
Özür dilerim.
Sen korna çaldığında bile ne yine bir 5 metre daha yanına geldi.
Özür dilerim. Farkında değilim. Neyse, sorunum neyse, hasarım neyse ben karşılayayım.
Şöyle çeksin istersen.
Özür diliyorum. Gerçekten bir şey farkında değilim.
Yolu kapatmayın isterseniz. Bir emniyet şeridini alın da. Zaten trafik her yer.
Şöyle sağa doğru var ya. Abi böyle ileride sağda var ya. Sen alamazsan dayanalım. Dur elin acıyorsa al.
Alayım mı?
Sen al sen abi. Bu arkadaş değil.
Alayım mı hacı?
Al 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 ya. Ben anlamam. Gördüm ya 10 metre.
Abi
Şöyle al şeyini, anahtarını da al kardeş. Al cebine koy abi şu anahtarını.
Anahtarını var.
Git rapor mapor işlerine.
Bir şey mi oldu eline? Üstüne mi düştü?
elim sıkıştı ya.
Senin yalnız elin soğukken değil mi abi? Sıcakken bir şey olmaz. Soğudu mu belki şişiyor. Öyle bir şey oluyor mu bu?
Tabii abi. Açıp kapatabiliyor musun?
Felaket acıyor ya.
Bir arkadaş doktormuş, bir istiyorsan baksın.
Ha. Gel sen şunu iyice cebine koy kardeşim. Kapat şunu da.
Doktorum demiştiniz değil mi? Eline bir baksanıza.
Çok fazla sıkıştırdım.
Şişmiş gibi zaten be.
Aa.
Bir şey yok gibi ama yumuşak doku zedelenmesi olmuş olabilir. Neyse hasarım, hastaneye götüreyim. Neyse hasarım karşılayayım.
Sen bir şey yok.
Çok özür dilerim.
Hastane.
Geçen hafta Perşembe bu köprüden kuzenim atladı. Henüz cesedi şey değil, kafam çok duman. Kafa buradaydı.
Başınız sağ olsun.
Özür diliyorum gerçekten. Kartımı vereyim. Ne lazımsa, ne gerekiyorsa ben yapayım. Yani sana zarar vermek değil, senin aklımdan bile geçmedi.
Tamam biliyorum. Eyvallah.
Bunu görmedim bile.
Biliyorum, ben de bir
Yok, önemli değil. Önemli değil. Haklısın sen kendini ama ben kaydığını fark ettim ve seni gördüm. Arabaya vurunca ne oluyor dedim. Saçma dedim. Ne yapabilirim senin için?
Şu ben kartınızı alayım.
Al kartını, ne lazımsa ne gerekiyorsa ben her türlü şeyini de hani bir sana verdiğim bir zarar varsa
Ben arayacağım sizi. Yani en azından zararını karşılarsınız. Başka bir şeye gerek yok.
fark etmez, motorun hiç sorun değil, elinde de bir şey olmasın. Şimdi ben üniversiteye geçiyorum, orada hocayım.
Tamam.
Ne lazımsa bana telefon aç.
Tamam. Tamam.
Çok çok özür dilerim.
Tamam, siz de sakin olun. Titriyorsunuz hala. Biraz dinlenin, ondan sonra çıkın yola.
Tamam.
Var mı bir şey, geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Kullanabilecek misin?
Ambulans arayalım mı?
Biraz bekleyeceğim bakayım. Biraz bekleyeyim.
Bekledikçe daha kötü olacak yalnız,
Baktım
Şey yapar.
söyleyeyim.
kötü olursa hiç bilmeyeceğim.
Yani şu an hazır kullanabiliyorken, yani kullanabileceksen şu an çık.
Yok, şu an değil.
Bekle ya, bir 15-20 dakika bekle.
Biraz bekleyeyim ben de bekleyeyim.
Su dökelim mi?
Baktım kötü oldu, çağırırım bir çekici falan bir şey.
Esasında su dökse iyi gelir mi?
Su yok ki, nereden bulacağız?
Ha.
Geçmiş olsun kardeş.
Beyler çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Çok sağ olasın.
Geçmiş olsun hacı, dikkat et.
Sağ olun. Sağ olun.
Ama buradan karşıya geçilmez ablacığım. Geçiyorsan da karşıya bak yani.
Yaya geçidi baktı.
E orası ama arabaların arası değil. Salak. Hem arabaların arası hem arabaların arasından geçiyorsun.
Diyorsun.
Sana diyorum çünkü bilmiyorsun.
Ne terbiyesizsin sen ya.
Karşıdan karşıya geçmeyi bilmiyorsun.
Çok terbiyesizsin.
Karşıdan karşıya geçmeyi öğren. Senin yüzünden benim hayatım tehlikeye giremez. Salak.
Ya taşınıyorsun.
Ne yapacaksın? Salak. Ya böyle saçma bir şey var mı ya? Karşıdan karşıya geçmeyi bilmiyor. Yaya geçidiymiş. Bak paşam. Hayret bir şey ya. Eyvallah.